Olsa bilmiyorum onu. Zula altın yüz beş, H P sıfır, seviye kırk dört. Seviyenin sonlarına doğru. E, demir beş bin şey altı bin üç yüz seksen iki, krom bin üç yüz otuz iki, titanyum bu kadar işte görüyorsunuz. Yükselte gelelim arkadaşlar. Bora Max seviye on iki, M dört A bir max seviyede, M üç seviyesi yok. Bakalım başka. Heh, abi sınır, e, ustura max seviyede, çift bomba max seviyede, kar artı beş basıldı. Az önce artı iki defa bastım, artı üçte artı beş oldu. E, M P dokuz üç R olan e, tabancamızda max seviyede, M K iki çift bomba, e, pardon tek bomba max seviyede, M dört, M dört yüz altmış sekiz seviyesi yok. İkinci şey, şey gelelim. Pek oyundan anlamadığım için şöyle gireyim, siz de bakın. Bunların süresi bitmiş diyor. Ustura, e, diğerlerin aynen burada gösteriyor hepsi. E, bir de market dedik. Pardon, özür dileriz. Çantamız. Desenlere gelelim. Pardon, desen dedik. Şurada desenler vardı ya. E, pardon, desenlere nereden bakıyorduk ya? Ürün, eksi silahlar ürünü. Hı. Özelleştirdeydi bence ya. He, aynen şurada arkadaşlar sanırım. Burada e, bütün silahların çıkartmaları mevcut. Eklentiler, şunlar var. Bakın arkadaşlar, şu eklentileri var. Şu boyalar var. Spreyler var. Gördüğünüz gibi. M, M dört onlar var arkadaşlar. Kartlarım. Daha doğrusu kartlarımı basalım. Arkadaşlar şöyle girelim buraya. Daha mantıklı. Ee, anahtarlıklar şunlar var, desenler. Ben pek anlamam da. Bir defa satın aldım. Pek kullanmıyorum hesabı. O yüzden bir fiyat aldığım fiyata vereceğim. yüz T L almıştım. yüz T L vereceğim. Get olarak biraz zarar olacak ama sıkıntı değil. Alan kişiye şimdiden hayırlı olsun. Susturucular. Bakın videoda her şey var gördüğünüz gibi. İşte desenler, sultanlar, kartlarlar, artık ne oluyorsa e, e, altın susturucular, şampiyonlar diye bir şeyler diyor. Ustura deseni. Ne usturası yani neymiş o kukuri.
Lazerler. Dürbün çeşitleri. Seviye kırk dört. Bayağıdır bende duruyor hesap. Oynamadım. Şu askılıklar Türkiye'ye. Şeyler abi. Böyle hızlı hızlı geçeyim ben. Zaten görüyorsunuz. Hesap bu abi. Alıcı şimdiden hayırlı olsun. Öyle duruyor. Aldığım kişi sağlam bir insandı. Maşallah bayağı iyi para vermiş sanırım bu çocuk. Şöyle baştan alayım birkaç tanesini özellikle. Şöyle bakın, ilk baştakiler biraz kıymetli şeyler bence. Kırmızı oldukça pahalı oluyor sanırım. Dürbünlere, susturuculara, desenlere bakın. Neyse. Hesap bu abi. Seviye bu abi, görüyorsunuz. İstediğiniz videoyu çeker atarım. Sıkıntı değil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.